Arkadaşlar burada büyük bir kaydırak var.
Artık sen bundan sayabilirsin.
Ay kızı orada mı kaydıralım? Hadi gel o zaman kaydıralım. Ay kızı gidiyoruz biz oradan kaydırmaya. Bakın Ay kızla beraber Zeynep çıkıyor. Ayşe sen de gel, korkuyorum. Korkma Ay kız, geliyorum, peşinizdeyim. Burası ne kadar yüksek arkadaşlar. Ay Zeynep, Ay kıza dikkat et ama ben aşağıdan çekeyim o zaman sizi. Ay gülüyorlar. Ay kız geliyor, ay kız. Ay Alparslan. Alparslan'a ne oldu? Ay kız gelemedi. Orada kaldı ay kız. Alparslan otur anneciğim, otur. Oley! Alparslan kaydırdı. Ay kız kendi kayamadı. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Kendi kayamadı mı Alparslan? Hadi bir daha kaydır ay kızı sen. Hadi senle birlikte kaysın. Arkadaşlar ay kız kaydıraktan çok korktu. Çok yüksek, yarıda kaldı. O yüzden şimdi Alparslan yukarı doğru çıkıyor. Ay kızı tekrar oradan kaydıracak. Gambi kaydırak. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ay geliyorlar. Ay kızla birlikte geliyor Alparslan. Bakın, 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 bakın. Ay çok güzel. Oley, oley çok güzel. Neredesin Zeynep? Zeynep'in sesi geliyor. Ay kız gel bakalım. Elimden tut, elimden tut. Ay, ay, Ayşe korkuyorum, korkuyorum. Kucağıma mı alayım? Evet, evet korkuyorum. Tamam ben ay kızı bakın böyle kucağıma aldım. Şimdi ay kızı yukarı doğru çıkarıyoruz. Gel bakalım ay kız. Hop, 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 hop. Zeynep ablası. Gördünüz mü arkadaşlar? Zeynep ablası ay kızı buralarda bıraktı. Bakın ne kadar yüksek bir yerden çıktım. Zeynep ablası neredesin? Aa, Zeynep ablası burada.
Buradaydım, buradaydım, sizi tuttum.
Al bakalım. Evet ay kızı al bakalım. Hadi gel. Hadi geçelim buralardan. Hadi ay kızı kaydıralım. Neden? Bak şuradan kaydıralım ay kızı. Hadi oturun bakalım. Gel. Aa burada böyle bir gizli geçitler, gizli alanlar var. Aa ay kız. Ay kız. Ay kız kaydı kaydıraktan. Zeynep de gidiyor bakın. Wow. Bu alana bakar mısınız? Zeynep. Ay kızın şapkası mı düştü? Gel bakalım toplara bir gel. Aa Zeynep ay kızın şapkasını takıyor, görüyor musunuz? Zeynep'in tamam bırak orada. Yatın toplara, yatın toplara. Burası çok güzel Ayşe. Ayşe burası çok güzel. Çok eğleniyorum burada. Oley. Geliyorum ay kız. Ay kızın şapkası çıktı ama ay kız çok mutlu. Neredesin? Ay kız güzel mi? Çok güzel Ayşe, çok güzel. Hadi gel ay kız. Hadi gel. Aa Zeynep nereye?
Alparslan beni mi çağırıyor? Sen ay kızı şuradan kaydırdın mı? Şu pembe kaydıraktan. Şimdi ay kız geliyor, ay kız. Ay kız geliyor, ay kız. Ay kız geliyor, ay kız oley. Bak Zeynep ablası ay kızı kaydıracak. Neredesin? Hadi kaydır bakalım ay kızı. Zeynep ablası ay kızı kaydırdı. Gördünüz mü? Aa Zeynep gel oradan gel. Gel o kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel gel, korkma, çok güzel, çok eğlenceli, gel. Aa çok eğlenceli, gel. Gel kızım. Bebek de yanımızda. Hadi bakalım Alparslan, devam et. Şimdi Alparslan kayıyor. Alparslan Gül bebeği bekle. Alparslan. Aa ne gül bebeği ya. Ay kızı bekle. Ay kızı. Heh. Bebeklerin isimlerini karıştırdık. Ben de geliyorum. Geliyorum. <laughs> Ben de kaydım arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi Zeynep'i kurtarmaya gidiyoruz. Hadi bakalım Alparslan. Zeynep'i kurtarma operasyonu başlasın. Zeynep neredesin? Aa Zeynep. Nerede? Zeynep'i bulduk. Hadi.
Arkadaşlar biz eğlenceye devam ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Takip etmeyi, abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım.